Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayalı hamurdan çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık, hem çok lezzetli hem de çok pratik peynirli çörek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, bir buçuk tatlı kaşığı toz şekerimizi ve bir paket instant mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Maya ve şekerimizi iyice erittikten sonra içerisine iki adet oda sıcaklığındaki yumurtamızı, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Yarım demet ince ince doğranmış maydanozumuzu, bir kase peynirimizi, elli gram tereyağımızı bir yemek kaşığına tekabül ediyor alalım. Ben peynir olarak köy peyniri kullandım. Sizler dilerseniz lor peyniri ya da beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi elimizle iyice karıştıralım. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız çöreğinizin hem dokusu hem de lezzeti güzel olmayacaktır. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra özlü bir hamur elde edene kadar hamurumuzu iyice yoğuralım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Sizlere şöyle hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Kullanacağım tepsinin taban kısmını ve kenar kısımlarını tereyağı ile iyice yağladıktan sonra hazırlamış olduğum hamurumu tepsimin içerisine aldım. Ve her yeri eşit olacak şekilde elimle iyice düzelttim. otuz santim genişliğinde bir tepsi kullandım. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuruma şekil verdikten sonra üzerini önce temiz bir poşetle daha sonra bir bezle örttüm ve sıcak bir ortamda otuz dakika tepsi mayası yaptırdım.
otuz dakikanın sonunda hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Bir hamur kesme aparatı ile baklava dilim olacak şekilde kestim. Sizler dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Bu işlemi yaparken aparatın hamura yapışmaması için ara ara yağlayabilirsiniz. Çöreğimi dilimledikten sonra önceden ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Bu işlemi yaparken fırçamızla çok fazla hamurumuza bastırıp mayasını söndürmemeye dikkat edelim. Üzerine susam serptikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında alt üst ayarda çöreğimizi pişirelim. Sizlerle son bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle çelik bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Ve peynirli çöreğimiz hazır. Ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. Sizlere şöyle hem yumuşaklığını hem de dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Servis etmeden önce mutlaka dilimlerin üzerinden geçelim. Dilerseniz çöreğinizi bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucuda muhafaza edip daha sonra tüketebilirsiniz. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde pişti. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.